Boktan ya sizin Allah'ınız. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Spike'ı Türkiye sıralamasına sokacağız. Evet. Başlıktan da anladığınız gibi Spike'ı bugün Türkiye sıralamasına sokacağız. İnşallah eğer istediklerimiz yolunda giderse şu an iki serimiz var. Yani bu ne demek? Artı bir ya da iki kupa verecek. Bir deneyelim beyler. Evet, ilk maçımıza geçelim. İlk öncelikle şunları bir toplayalım. Toplayalım bir şunları. Haksız mıyım lan? Evet, topladık. Ee, şundan da bir açalım. Belki güzel bir şey çıkarsa sıradaki Türkiye'ye sokacağımız karakter o olur. Türkiye sıralamasına. Cordelius geç. Çöp. Geç. Çabuk geç. Bu kim? Oğlum bize böyle garip Mortis Mortis. Ya geç çöp. Mortis falan lazım ya. Hadi. Leon. Geç abi çöp. Geç. Yüzümüz abi boş çıktı bu ya. Bu ne? iki yüz diyor. Kostüm şansı diyor oğlum. Ne bu ya? Aç şunu da aç. Bakalım. Lola çıktı. Ya bu geç abi, çöp verme bana artık. Neyse abi şunları da bir açalım da hızlıca. Direkt direkt geçeceğim abi sonra videoya. Yani konseptimize. Böyle geç abi, bu da çöp. Evet, şurada kasacağız abi. Beyler burada kasacağız bak ona göre. Evet abi, rakiplerimizi buldu. Oo, alaşağılı artı kupa veriyor. Çok iyi. Çok iyi abi. Kedi var. İki kedi olması iyi oldu. Ulti yediğimiz an kazandık. Şunu abi direkt bu ya. Süper zamanla dolar diyor. Süper zamanla dolar. Yok abi bize gelmez. Kedi oradan gider misin? Öldü abi kedi. Hop. Oğlum niye böyle yaptı lan bu? Bot mu geldi lan? Hadi abi inşallah. İnşallah bot geldi. Bakalım. Abi baksana şuna ya. Bir tane diken harbiden iyi oldu şu anda. Şuraya doğru gidelim bakalım. Şurada kimse yok. Aha nasıl yok lan? Oğlum aksesuar da yok. Kedi falan atlamasın üstüme. Kardeşim bot mu attınız ya maça? Ya ben botlarla oynamak istemiyorum ki. Oğlum bu kupada bot mu var? Yorumlara yazın beyler, bu kupada bot geliyor mu? Allah Allah. Hı hı. Oğlum bro hiç bulaşılmaz biliyorsunuz mu? Hasarı yüksek ya. Abi dur. Bana karışma be. Şuradan sallasak tutar herhalde. Abi Feng. Beni araya aldılar bak. Daha altı kişi var. Bot değilmiş bunlar. Al- Allah. Yedik galiba ultiyi. Kardeşim beni rahat bırak. İşte bu. Abi Brock beni salmıyor ki.
Şöyle bir onu da aldık. Abi kurtardık kendimizi. Brock, bıktım senden. Sal beni. Bıktım ya. Ne bu? Alaşağı sayısı artı. Oha, çok iyi. Artı altı oradan geldi. Çok iyi beyler. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Evet abi, ilk maç artı sekiz, iki azalttı. Artı altı, artı üç, sekiz verdi. Yok lan, dokuz mu verdi? Neyse boş ver. Benim matematik yetmedi ona. Bu maç kedi yok. Oo, abi hasar mı alsak ya? Hasar aldım abi. Boyut önemli değil o kadar da. Hasarla direkt tek atıyorsun. Hasarla direkt tek atıyorsun. O çok iyi oluyor biliyor musun? Oğlum Dynamike falan çıkmasın. Şuralara bakalım. Bura boş gibi. İzleyin abi hasarı. Bak. Oğlum dur lan, bu kutu arkası vuruyordun. Oha, tek attım lan. Oo, oğlum çok iyi oldu. Sen kimsin? Ark oğlum iki falan atıyor bu. Nasıl bir çar lan? Oha. Baz ama yaptığın ayıp. Yaptığın ayıp kardeşim. Bakalım kutuya tek atabileceğiz mi? Yok abi ama tek atmaya yakınız da. Yükte kastık ya şimdi. Kimse önümüzde duramaz. Al aşağı dört şu anda. Baz burada kesin ya. Biraz pusacağım. Son son ikiye kalırsam, son kilidi alırsam alaşağı altı olacak ve mükemmel olacak abi. Bakalım bu maçtan sonra bakalım Türkiye kaçıncısıyız, ona bakacağız. İnşallah girmişizdir sıraya. Eğer giremediysek sonuncuya bakacağız. Ne kadar kalmış diye. Aha Baz. Ya gittin ona öldün. Nasıl bir adamsın? Gel bakalım. Abi ben o adamı öldüreceğim. Çok güçlendi. Oğlum orada adam varsa o benim ha. Ellerimi çalıyorsun hep. Şuraya şunu attık. Of, çok iyi değdi. Oy. Kardeşim sen de gel bakalım. Sen de öldün. Hayır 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 hayır. Pusmuş. Hayır ya. Al aşağı sekiz. Birinci olsaydık artı iki verecekti. Oo, artı on altı oğlum yine iyi lan. Ender verdi. Oğlum, güzel ya. Bu haritada iyi, şu modda iyi şey kasılıyor. Abi şimdi liderlik tablosu. Yerel savaşçılar. Spike şuradan bir bulalım. Bakalım kaçıncıyız? Abi daha girememişiz. Bakalım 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 bakalım.
Daha var ya. Üf. Beyler rahat olun. Beraber sizlerle sokacağız. Bu Spike'ı Türkiye'yi sokacağız abi. Şimdi bir daha hasar gel gelmesi yok mu? Oğlum iki tane Mortis var. Aynen iki tane Mortis var, sıkıntı. İyileştirme yüzde otuz. Süper dolum hızı yüzde altmış yok abi, iyileştirmeyi al. İyileştirme iyidir abi. Yapma be. Oğlum bu niye bu kadar hızlı? Tamam, o iki yük aldık, iyi oldu. Kedi öldürdü Bulu. O da iyi oldu. Kedi yaşaması iyi. Aksesuarla direkt tek atacağız onu, anladınız mı? Beyin abi bu, beyin beyin. Tamam, şurada bize tek atacak kimse yok. Oğlum yine iyi bak. Ananı sikeyim. Göz çok kötü oldu. Çok kötü oldu ya. Eksi sekiz, eksi on yedik neredeyse. Abi adam pusmuş oraya. Çıldırmamak elde değil. Hasar ver. Al işte. Boktan bir şey verdi. Boktan. Ya sizin Allah'ınız. Ya beni var ya dinden imandan çıkartıyor bunlar. Yeter artık. Neyse abi. Topar. Neyse Mortis falan öldü. Güzel güzel, tamam. Moral bozmak yok abi. Bu maç birinci olacağız ve çıkartacağız o şeyi. Acısını çıkartacağız. Abi adam maymun aldı. Şimdi zıplayacak. Kesin mesafe arttırma da aldı. Aha, kaçırdık onu. Öldün arkadaşım, öldün. Ne oluyor lan? Mortis bir git şuna ya. Abi adam ölmüyor ya. Sonunda. Allah'tan bana geldi. Çıldıracaktım yoksa. Tamam. Enayilik yaptılar. Bul. Kardeşim uzak dur benden. Aksesuarımı attığımı görüyor, bak nasıl geliyor. Artı dört al alaş aldık. Çok iyi. Abi bir önceki maçın acısını çıkarmamız gerekiyor bu maçtan. O yüzden pusacağım. Başka çarem kalmadı. Aha. O adam canını fullerse sıkıntı çıkacak. Aksesuar basıp bana mı geldi acaba? Kardeşim şuraya bir attık. Şuraya bir attık. Nerede lan bu adam? İşte bu. İşte bu. üç yükle patlattık abi adamı. Artı dokuz. Alaşağıyla beraber. Uf, çok iyi. Çok iyi değil mi beyler? Çok iyi değil mi?
Ba of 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 ne oğlum var ya. Mükemmel. İkinci maça geçelim direkt. Telafi ettik abi maç fazlasıyla. Artı altı verdi. Artı on altı. Çok iyi. Abi şimdi bakalım. Mortis kedi var, güzel. Kedi inşallah bize ulti atar. <sighs> Şimdi ben ne diyeyim abi. Hasarı al ya. Hızlı doldurma da mantıklı aslında ama. Hasarı aldık. Baksana abi, hasar çok mükemmel bir şey. Bize ee, bu tur çok kötü şeyler geldi. İki turdur çok kötü şeyler geliyor. Telafi edecek şey de vermedi hiç. Oğlum bir defol lan buradan. Kardeşim. Sövmemek için zor tutuyorum kendimi bak. Beni sinir ediyorlar bunlar. Beni sinir etmeye başladılar. Oraya atacak gibi yaptım. Şöyle attık. Nerede oğlum bu adam? Şöyle atsak. Orada da değil. Bekle abi. Aa, orada tamam. Kedi gelir misin buraya? Tamam, bir tane tutturdum. Gale de onu sıkıştırıyor. Şuraya atsak. Şaka mı bu ya? Eksi beş. Çok kötü gidiyoruz. Hadi abi güzel bir şey ver. Allah için ya. Yeter artık, bıktım. Hadi lan. Senin Allah'ın. Ya arkadaşım bu ne? Bak direkt ultiyi açtı abi adam. Spike'la kasmak zor zor. Şöyle yollasak. Abi adama güzel bir şey de çıkmış ha. Şöyle bir denesek çok iyi. Böyle risk aldığımız için iyi bir başlangıç oldu. Artı iki ile başladık. Adam direkt öbür dünyayı boyladı abi. Ölseydim ama var ya ne kanser olurdum ne bağırırdım ya. Allah'tan ölmedik. Evet abi şurayı bir kontrol edelim. Çok iyi. Boş. Aynen öyle. Bizim şimdi şeyler büyüdü. Colt mu? Abi ben Colt'la nasıl baş edeceğim? Neyse güzel üç tane diken yedirtes, yedirtirsek güzel olacak. Konuşamadım şimdi. Tamam. Onun alaşağısını da aldık. Kardeşim bana gelme. Şöyle tek attık sana da. Abi <laughs> bu el birinciyim.
Ya Edgar'ların hepsinin içinden geçiyoruz. Abi bu ne? Bu çar ne abi? At ultini. Oğlum Mortis'miş lan o. Vay Allah. Al aşağıma aldı. Çaldı. Uy, beyler gördünüz mü? Ne yaptı o? Artı dokuz güzel. Al aşağı altı. Oh tamam, telafi ettik onu. Abi bu maçta böyle bir win alabilirsek gireriz diye tahmin ediyorum ya. İlk beş yüze gireriz en azından. Beyler şimdi yorumlara yazmayın. Abi ilk beş yüze girince gözükmüyor falan. Abi gözükmüyor bilmiyorsun abi. Falan yazarsanız beni kanser etmeyin bak. Gözüküyor beyler. Belki siz daha önce girmemişsinizdir tabi. Hızlı da ooo artı yirmi beş hasar. Güzel. Onu bir alalım biz ya. Hayır. Nani. Nani geldi. Olamaz. Hasar veremedik abi adama. Adam şimdi beni sıkıştırdı buraya. Nani değdi mi kardeşim? Değdi mi? Söyle bana, değdi mi? Allah'ını be. Ya, <laughs> ya ağlayacağım artık. Eksi beş. O bin bir işe yaradı. Yeter artık. Oynamak istemiyorum. <laughs> Neyse abi, ağlamak yok. Yola devam abi. Yola devam. Bir şekilde devam. Bir şekilde devam edeceğiz. Ne yapak? Ama vallahi yeter ya. Artı otuz beş. Neyse. Fena değildir. Aha. Bot. Oğlum ikisi de mi bot? Çok iyi. Tamam. Oğlum bu bot olsa da iyi bir hasarı var. Şöyle bir <laughs> yapma. Bir tane tuttursa biz. Allah. Of, son anda kaçtım abi. Böyle bot deyip dalmayın yani. Ne oluyor lan? Max. Max kendine gel Max. Adam üç tane yükümü çaldı ya. Niye iki tane bot atıyor, gerisi şey oluyor hep. Neyse o iki bot da bana denk geldi ya. Bu Max beni salmazsa size öyle söyleyeyim. Şurada yükler varsa da kaçırdık artık o yükleri. Kardeşim ne yapıyorsun ya? Şuraya atacağım işte. Max iyi misin?
Şuraya atarsam tutar. Tutmadı. Oğlum niye kimse ölmüyor? Oo, iyi ki oraya bir deneme yapmışız ha. Yeter artık şu pusan adamlardan bıktım ya. Yemin ederim gına geldi artık. Pusacağım abi. Aha güzel. Neyse ölelim abi. Malca öldük ama ölelim. Artı yirmi beş hasarı varmış Max'in. Abi millette şans var. Bizde yok. Hadi bir maç daha win. Allah'ınızı seviyorum. Allah'ınızı var ya. <sighs> Neyse. Bakalım. Abi bu ne? Hepsi aynı karakter gelmiş. İki tane Mortis, iki tane yarak kürek şeyler. Hareket hızı mı alsak, doldurma hızı alalım. Bakalım nasılmış bu. Bir deneyelim, haksız mıyım? Şu ananı s- Korktum. Oğlum risk almayacağım, yeter. Çok risk alıyorsun. İyi hızlı doluyor lan. Mortisler artık bir salın lan beni. Oğlum hiç yük alamadım. Başlayacağım şimdi. Şuraya pusak bari. Güzel. Ne? Eksi on. Eksi on iki. Ha, güzel. <laughs> Güzel güzel. <laughs> Bankayı Katenkyu para mısın diyor. Neyse abi. Sinirlenmeyeceğiz, sakin. Of, abi var ya nasıl bir maç, herkes oradan çıkıyor. <laughs> Yeter artık. Oynamak istemiyorum. <sighs> Neyse abi dayanacağız. <laughs> Allah bir hasar ver artık, oyun başı hasar ver. Abi hayalimdeki şey artı yirmi beş. Oğlum adam ultiyle başladı. O, o nasıl bir ulti? Kardeşim iyi misin ya? Neyse böyle mallar gelsin sürekli. Güzel ya. Basit bir win alarak geçeceğiz diğer tura. Buna da şükür diyelim. Ve Nani geldi. Evet Nani. Güzel ya. Baksana oğlum adama. Şu an Nani olmak vardı ha. Dur bakalım. Burada mı hala? Vallahi burada. Oğlum alana niye gidiyorsun? Tamam öldürmeyeceğim ya.
Aa, öldü. <laughs> Adam olacaksın lan. Abi pusalım bence. Ya da pusmasak mı bilmiyorum ki. Abi kaç dakika oldu video, artık bir Türkiye'ye girmek istiyorum ya. Allah'ınız yok mu sizin? Şöyle oo, oo, Mortis var. Oo tamam, üç tane diken yedi. Oğlum kaç tane diken yiyeceksin daha? Ne yapıyor oğlum bu? Şuraya attık. Tamam. <laughs> Oğlum nasıl öldü lan o öyle? Ee, çok iyi lan, bu maç iyi geçiyor ha. Max. Oğlum o hız ne dostum? Şunu biri ananı s- Abi vallahi şaka gibi ama çıldıracağım ya. Ne alaka şimdi orada? Artı dört, artı dokuz verdi. Şaka gibisiniz. Geç lan. Abi çıldırmamak elde değil ya. Çıldıracağım artık ya. Çıldıracağım. Ne verecek? He, hasar. Hasar alacağım abi. İstemiyorum boyut. Şuna bir ulti kasak en azından. Aldın mı Kenji onu? Oğlum niye tutmuyor? Bot gibi bu. Şöyle bir... Hayır. Bot diyoruz da adamlar iyi vuruyor ha. Of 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 güzel. Ve o tamam girdik, sıkıntı yok. Artı dört ol aşağı da var. <clears throat> Türkiye'ye gireceğiz gibi adım adım. Bu maçtan sonra bir kontrol edelim ya. Arttı mı kupa bilmiyorum ki. Aha. Kedi. Öldün kardeşim sen. Öldün. Aynen aynen aynen. Gel gel. Aynen öyle. Aynen öyle. Gel lan buraya. Zırto. Hadi bakalım. Bekleyeceğim abi. Burada bekleyeceğim.
Aha geliyor. Nerede lan? Oğlum buraya gel. <laughs> Gel buraya. Mermimi harcamamı bekliyor. Harcamam ki. Direkt hiper basacağım. Aksesuar basamadım. Hayır ya, hayır. Mallığımdan artı belki artı iki. Oğlum artı beş kupa gitti mallığımdan ya. Üf, ne artı beşi? Artı yedi.